Üçgenin açı ortay özelliklerine bakacağız. Açı ortay ne demek? Şöyle bir ABC açısında B açısına, B noktasında pergelin sivri ucu konularak bir çember çiziyoruz. Çizilen çemberin açının kollarını kestiği noktalar D ve E diyelim. Bu şekilde. Pergelin sivri ucunu D noktasına koyarak yarıçapı BD olan bir çember daha çizelim. Pergelin sivri ucu E noktasına koyarak yarıçapı BE olan bir çember daha çizelim. Ve son çizilen iki çemberin kesim noktada birine F denilirse kullanılarak, cetvel kullanılarak çizen BF ABC'nin açıortayı olacak diyelim. Bu şekilde açıortay yorumu yapılır. Açıortay üzerine alınan bir noktadan açının kollarına indirilen dikmelerin uzunlukları da eşittir diyeceğiz. Yani BF'ye açıortay demiştik. Şöyle bir dikme indirecek olursak, şöyle şuraya da bir dikme indirecek olursak bu dikmelerin de uzunluklarının eşit olduğunu söyleyeceğiz. Bir ABC açısına ait B köşesinden çizilen açıortay herhangi bir P noktasına bir P noktası alınıyor. P noktasının B'ye en kısa uzaklığı, BC'ye en kısa uzaklığı budur diyor. Demek ki en kısa uzaklıksa diktir bu. Dik indirilmiştir. Şöyle gösterelim hatta. Şöyle bir şöyle açıortayımız olsun. Şöyle şu kısımlarda eşit olacak. Şurası B açısı olsun. B açısında açıortay var çünkü. Şöyle açıları eşit dedim. Şunlar da eşit. Şunlar da dikmeler olacak. Şöyle dikmeleri indirdim. Çünkü en kısa nokta dediğinden dolayı. Şöyle şurası D noktası olsun. Şurası da E noktası olsun. Şöyle A diyorum. Şuraya C diyorum. Şurası da P noktası olacak. Evet, böyle çizmiş olduk açıortaylarda. BA ya en kısa uzaklık. Şurası x eksi 2'ymiş. Şuraya x eksi 2 yazalım. BC'ye en kısa uzaklıkta 7 eksi 2x'miş. Burada dikleri çizdiğimiz zaman uzunluklarında eşit olduğunu söyledik. X eksi 2 eşittir 7 eksi 2x diyorum. 2x'i buraya attım. 3x eşittir 9 olacak. X'i buradan 3 olarak buluyoruz. X değerini bulun demişti bize. 3 olarak bulduk.
Yukarıda ABC üçgeninde BD ABC'nin açı ortayıdır. B açısının DA BA'ya diktir. 4 birimdir AD. BC AB artı 3'tür diyor. AB'ye x diyelim hemen. Şuraya x diyelim. BC şurası da x artı 4 olarak özür dilerim, x artı 3 olarak karşımıza çıkıyor. DC uzunluğunun kaç birim olduğunu, yani şuranın uzunluğunun kaç birim olduğunu bulunuz demiş. Şimdi bakın dikkat ederseniz şurada bir dikme indirmiş açıortaya. Biz de indirelim. O zaman şurası 4 olur. O zaman şurası x ise dikkat edin şurası da x olur ve şuraya 3 kalır. Pisagor teoreminden 3, 4, 5 üçgeninden şurası 5 olur. Bakın DC'yi bulduk. DC uzunluğunu bize soruyordu. Buradan DC'nin uzunluğu 5 birim olarak bulunuyor. Evet, bir daha söyleyelim. Açı ortay doğrusu üzerinden açıortayın kollarına <clears throat> indirilen dikmelerin uzunlukları eşittir. Demin söylemiştik. Şurada dikmeler birbirine eşit olacak. Buradan da Pisagor teoremini yaptık. Şurası 4, şurası 4 ise şuralar da birbirine eşittir. Burası x, burası da 3'tür dedik. 3, 4, 5 üçgenini bulduk. Pisagor teoreminden 3'ün karesi artı 4'ün karesi 5'in karesine eşit olmak zorunda. Evet, üçgende iç ve dış açıortaylara bakalım. Üçgenin herhangi iki köşesine ait iç açıortayların kesiştiği nokta D ise diğer köşeden gelen açıortay da D noktasında geçer diyeceğiz. Bakın burada ABC üçgeninde B, C ve A köşelerinde D noktasında kesiştiğini görüyoruz. İç açıortaylar arasındaki açı BDC ise, şurası BDC ise burada şöyle bir formülümüz olacak. BDC açısı 90 derece artı şuradaki açı onun yarısı olacak. BAC'nin yarısı artı 90 derece buradaki D açısını verecek diyelim. Örneğimize bakacak olursak ABC açısında gördüğünüz üzere ABC 66, BDC'de iç açıortay verilenlere göre BDC nedir diye bize sormuş. Şöyle yapıyoruz. MBDC, BDC açısı şöyle yazalım. BDC açısı eşittir 90 derece artı buradaki BAC açısının yarısını alacağız, toplayacağız. 90 artı 66 bölü 2 diyoruz. Buradan da 33 gelir. Galiba 123 derece olarak bulacağız M, B, D, C açısını. 123 derece olarak.
67. soruya bakalım. Şekilde ADC 110, AD ve CD iç açıortay verilenlere göre ABC açısını, yani şurayı bulunuz diye bize sormuş. Şimdi nasıl yapıyorduk? 110 derece eşittir 90 derece artı M ABC açısının yarısı olacak. 90'ı karşıya attım, 20 eşittir M ABC üçgeninin açısının yarısı demiştik. 2'yi karşıya attım, 40 derece buradan B açısının değeri olacak. B açısının değerini 40 derece buluyoruz. Evet, üçgende herhangi iki köşeye ait dış açıortayların kesiştiği nokta D ise diğer köşeye ait iç açıortay da D noktasından geçer. Bu durum herhangi iki açıortayın kesiştiği noktaya diğer köşeden çizilen doğru parçası da açıortaydır sonucunu verir bize. Gördüğünüz üzere dış açıortaylar ve iç açıortayların kesiştiği nokta D olarak karşımıza çıkıyor. Şekilde ABC açısı, şuradaki B açısı, BC köşelerine ABC üçgeni olacak. Bu BC köşelerine ait dış açıortaylar D noktasında kesişmiştir. Dış açıortayların oluşturduğu açı BDC olmak üzere BDC açısı şu açı, şuradaki açı 90 eksi BAC olacak. Şu açıdan yarısından alacağız ve 90'dan bu açının yarısını çıkardığımız zaman BDC açısını elde edeceğiz diye. 68. soruya bakalım. Burada şekilde B, ABC açısı, yani B açısı 20 derece. AD ve CD bulundukları köşelerin dış açıortaylarıdır. Verilenlere göre ADC'yi bulunuz diye bize sormuş. Formül şuydu. Buradaki MADC, yani şuradaki açının değeri eşittir 90 derece eksi bu açının yarısı olacak. Yani M, A, B, C açısının yarısını alacağız. 90 eksi 20 bölü 2 diyoruz. Buradan 10 geliyor. 80 derece olarak M, A, D, C açısını buluyoruz. 69. sorudayız. Şekilde ABC üçgeninde BD B köşesine ait iç açıortay CD ise şu ise CD, burada C köşesine ait dış açıortay D ve A açısı, şuradaki D açısı ve A açısı arasındaki bağıntıyı bulunuz demiş. Şuraya bir A değeri verelim. Şuraya da B diyelim. Şunlara da B diyelim. Şunlara da C diyelim.
Şuna da D diyelim. İki açı arasındaki bağıntıyı bulunuz demiş. Şimdi bakın bu iç açıların toplamı dış açıya eşit olması lazım. Yani A artı 2B eşittir 2C olması lazım. Başka ne diyebiliriz? D ile B'nin toplamı C'ye eşittir diyebiliriz. Şöyle şurayı silelim. D artı B şu açı ile şu açının toplamı da şuradaki dış açı olan C'ye eşittir diyelim. Şu şekilde iki tane bağıntı bulduk. C eşittir D artı B, 2C eşittir A artı 2B olarak bulduk. Buradan D ve bize A arasındaki bağıntıyı soruyor. Yani D ile A arasında nasıl bir ilişki vardır diyor. Şimdi biz burada o zaman şöyle göreceğiniz üzere biz D ve A'yı bulmak istediğimizden dolayı nasıl yapalım? Şurada C yerine D artı B yazalım. Şöyle yazalım. A artı 2B eşittir 2 çarpı D artı B olarak yazdım. A artı 2B eşittir 2D artı 2B olacak. B'ler karşılıklı olarak gidiyor. A da buradan 2D olarak karşımıza çıkıyor. Bize ilişkiyi sormuş. D açısı şöyle eşittir diyorum. A açısının yarısı olacak. A açısının yarısı olacak diyelim. Şu şekilde buluyoruz. Örneğe bakalım. BD ve CD ABC'nin dış açıortaylarıdır. BAD 45 derece, BDA 20 derece ise CDA açısını bulunuz demiş. Şimdi şöyle bir şey diyebiliriz burada. Herhangi iki açı ortayın kesiştiği noktaya diğer köşeden çizilen doğru parçası da açıortay olacak. Yani şurada bir açıortay var, çizilmiş, D noktasında birleşmiş. O zaman burası da açıortay olacağından dolayı burası 45 derece olduğundan şurası da 45 derece olacak diyebiliriz. Şimdi bize CDA'yı soruyor. Şurayı soruyor. Alfa açısını soruyor. Şimdi dikkat ederseniz burada üçgenin iç açısı gördüğünüz üzere. Burada da dış açıortayların ve iç açıortayın kesiştiği nokta var. Formülümüz vardı hatırlar iseniz. Buradaki açının yarısı 90'dan buradaki açının yarısı çıkartıldığı zaman buradaki açı bulunuyordu. Şöyle yazacak olursak M, B, D, C diyelim, açısı eşittir 90 eksi M, B, A, C açısının yarısı olacak. Şimdi şurası 90 bulduk. 90 eksi 90 bölü 2 diyorum. 45 yaptı. Buradan 45 derece olarak buluyorum. Şuradaki D açısı 45 dereceymiş. Bize alfayı soruyor idi. 20 artı alfa eşittir 45 olacak. Alfayı da buradan 25 derece olarak bulacağız. Alfa değeri 25 derece oluyor diyelim.
İç açıortay teoremine bakalım. ABC'nin A köşesine ait iç açıortayı AD ise DB yani şurası bölü DC şurası, AB şurası bölü AC oranına eşit olacak. AD'yi de NA ile göstereceğiz diyelim açıortaya. 71. soruya bakalım. Yukarıdaki şekilde AD A açısının iç açıortayıdır. Buna bakarak BD'yi 3 birim, BA'yı 6 birim, AC'yi de 9 birim olarak vermiş. DC değeri nedir diye bize soruyor. Burada iç açıortay teoremine göre şöyle yapacağız. BD uzunluğu bölü DC uzunluğu diyoruz. Eşittir olacak. BA uzunluğu bölü AC uzunluğu olacak. Bu uzunluğa böleceğiz. BD uzunluğu 3, DC uzunluğuna soru işareti diyelim. Orayı istiyoruz. 6 olacak. BA uzunluğu, AC uzunluğu da 9 olarak karşımıza çıkıyor. 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3. Karşılıklı olarak çarparsak soru işaretinin 9 bölü 2 birim olarak buluyoruz istenilen uzunluğu. 72. soruya bakalım. Yine bir açıortay olarak bize vermiş. Yukarıda şekilde AD, NA, A açısının iç açıortayı olmak üzere NA diyebiliriz buna. BA 12 santimmiş. Şuraya 12 vermiş. AC 15'miş. Şöyle vermiş. Çevrede 45'miş ABC'nin. Şimdi toplayacak olursak 12 artı 15'i buradan 27 değerini elde ediyoruz. 45 eksi 27'den BC uzunluğunu bulmuş olacağız buradan çevreden. Çıkardığımız zaman 18 değerini elde ediyoruz. Şuranın uzunluğu 18 santim oldu. Şimdi bize neyi soruyor? DC uzunluğunu soruyor. Şuraya x, şuraya da 18 eksi x diyebiliriz. O zaman oranlayacak olursak BD'nin uzunluğu bölü DC'nin uzunluğu diyelim. BA'nın uzunluğu bölü AC'nin uzunluğu diyelim. Bu uzunluk oranları birbirine eşit olacak. BD'ye x dedik, DC'ye 18 eksi x dedik. BA'ya 12 dedik ve AC'ye de 15 dedik. 3'e böldüm 4 oldu, 3'e böldüm 5 oldu. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 5x eşittir 72 eksi 4x olacak. 9x eşittir 72 olacak. X'i de buradan galiba kaç buluyorum? 8 olarak buluyorum. DC uzunluğunu soruyor bize. DC uzunluğunu da 18 eksi x olarak yazmıştık. Buradan da 18 eksi 8'den değerimizi 10 olarak buluyoruz. 10 santim olarak DC uzunluğu karşımıza çıkıyor.
73. soruya bakalım burada. Şöyle. Yukarıda şekilde ACF, BDC, ADE, E, BEF noktaları doğrusaldır. AB, AC 9 santim, BE, CF 3 santim, AD, BC dik BD, DC'ye eşitse EF kaç santimdir diyor. Şimdi burada bir dik indirilmiş, kenarlar eşit, dik indirdiği kenarlar uzunlukları eşit ve ikizkenar bir üçgen olduğundan dolayı burasının açı ortay olduğunu söyleyeceğiz. Bu şekilde AD ne olmuş olacak? A açısının açı ortayı olmuş olacak diyelim. Şimdi bunu bulduk açı ortay olarak. Şimdi bakın şurada bir üçgen var, şurada da bir üçgen var ve açı ortay ABF üçgeni olarak düşünecek olursak. Şimdi bu oranı yakalayalım. Şöyle diyelim, bakın BE uzunluğunun, şöyle BE uzunluğunun EF uzunluğuna oranı, yani şuraya olan oranı AB uzunluğunun AF uzunluğuna oranına eşit olmalı diyeceğiz. BE uzunluğunu 3 vermiş. EF'ye soru işareti diyelim. AB uzunluğu 9, AF uzunluğu da 12 oluyor. Şöyle 3'e böldüm 3 oldu, 3'e böldüm 4 oldu. Soru işareti değerini şöyle yazalım. 4 olarak buluyoruz. EF uzunluğu 4 santim olacak. Bir daha tekrar edelim. İkizkenar üçgen dik indirilmiş, kenarı ikiye bölmüş, eş eş parçaya bölmüş. O zaman bu dik açı ortaydır aynı zamanda diyoruz. AD uzunluğunun aynı zamanda açı ortay olduğunu da söylüyoruz. Evet. İkizkenar üçgende tepe açısından tabana çizilen açıortay aynı zamanda yükseklik ve kenar ortaydır diyoruz. Yukarıda şekilde ABC üçgeninde AB eşittir AC. Şuraların eşit olduğunu söylemiş. Şuraların eşit olduğunu vermiş. Ve NAAD buranın da AD açıortay olduğunu söylemiş. DC 6 birim, çevre ABC 32. NA kaç birimdir? Yani şurası ne kadardır diye bize sormuş. Şimdi burada çevreyi vermiş bize. Çevreyi verdiğinden dolayı şöyle diyebiliriz. Daha doğrusu şuraya x diyelim. Şuraya da x diyelim. Şurasında dik olduğunu biliyoruz. Çevre ABC 32 olduğunu bize söylüyor. Şurası da soru işareti olacak. 2x artı 6 artı soru işareti eşittir 32 olarak karşımıza çıkacak burada. Şimdi soru işareti de aslında ne olması lazım? Burada 6 olması lazım. Çünkü burayı da kenarı da 2'ye bölmüş oluyordu. Onun için şuraya da 6 yazdım. 2x artı 12 eşittir 32 diyorum. 2x eşittir 20 oluyor. X de buradan 10 olarak karşımıza çıkıyor.
Şurayı 10, şurayı 10 bulduk. Bize AD'yi soruyor. Pisagor teoremini uygulayacağım. Şurası soru işareti. Soru işaretinin karesi artı 6'nın karesi eşittir 10'un karesi olacak. İşlemlerimizi yaparsak 6, 8, 10 üçgeni olduğunu görürüz. Buradan da soru işaretini yani NA'yı kaç olarak buluyoruz? 8 olarak buluyoruz. Dış açıortay teoremine bakalım. Şöyle görmüş olduğunuz bir ABC üçgeni var ve D'den gelen bir doğru açıyı 2'ye bölüyor A'nın dış açısını. ABC üçgeninde A köşesindeki açının dış açıortayı BC uzantısını D noktasında kesiyorsa DC yani şurası bölü DB, yani şöyle gösterelim. Şurası bölü şurası komple uzunluk. CA bölü şurası bölü BA olarak karşımıza çıkacak. Bu oranlara bakacağız. Bu dış açıortaya da dikkat edin. İç açıortayı NA olarak gösterirken bunu da NA üssü olarak gösteriyor. 75. soruya bakalım. Şekilde ABC üçgeni için NA üssü AD olur diyor. Gördüğünüz üzere dış açıortay. AB 12, 10, AC 4, CD'yi bulunuz demiş. Şurayı soru işaretinin kaç olduğunu bize sormuş. Dış açıortay olduğunu görüyoruz. O zaman DC'nin uzunluğunun oranı DC'nin uzunluğu bölü DB'nin uzunluğu diyoruz. Yani şurası komple alıyoruz. Bir de AC bölü AB diyoruz. Bu şekilde uzunluklara bakıyoruz. Buradan soru işareti dedik bölü DB. Soru işareti artı 10 dedik eşittir AC 4 oldu. AB de burada 12 oldu. Şöyle sadeleştirdim, 3 oldu. 3 tane soru işareti eşittir. Soru işareti artı 10 oldu. Karşıya attım. 2 tane soru işareti eşittir 10 ise soru işaretini buradan 5 olarak buluyoruz. Bize CD'yi soruyordu ve 5 santim olarak bulmuş olduk. 76. soruya bakalım burada. ABC üçgeninde A köşesinden NAAD, NA üssü AE olacak şekilde doğru parçaları çiziliyor. DE 8 santim olduğuna göre NA'nın karesi NA üssünün karesi değerini bulunuz demiş. Şimdi şöyle bir üçgen çizelim. Şuna benzeyen bir üçgen çizelim şöyle. Şöyle çizdim. Devam ettirdim. Şöyle nokta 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 olarak devam ettirdim. Şurayı uzattım. Şurayı F dedim yine. Şuraya A dedim. Şuraya B dedim. Şuraya C dedim.
Şuraya D dedim. Şöyle bir NA çizdim. Şöyle gördüğünüz üzere NA çiziyorum. Şurası açı ortay oldu. Bu da NA üssüydü. Buna da şöyle yuvarlak koyalım. E'yi şöyle dışa çizelim. Şöyle F olsun. Şuraya da şöyle bir yuvarlak çizdim. Burası X oldu, X oldu. Burası Y oldu, Y oldu. Gördüğünüz üzere. Şimdi bakın 2x artı 2y'nin 180 derece olduğunu görüyoruz. O zaman x artı y değeri 90 derece olur. 2'ye böldüm ve 90 derece olduğunu buldum. Bakın şurasının 90 derece olduğunu da görmüş olduk. Bana neyi soruyor? Şöyle siyahla gösterecek olursam şunun ve şunun karesini soruyor ve arasındaki açı da 90 derece. DE uzunluğu, DE neresi burada? Şuraya pardon. Şurası E olacak. Şöyle. AE diyor çünkü şurasına E demişiz. DE 8'dir diyor bize. Şurası da D olacak. Şurayı 8 olarak verdi bize. Şöyle 8 olarak gösterdim. Dikkat ederseniz şurası ve şuranın karesinin toplamını soruyor. Pisagor teoremini uyguluyoruz biz burada. O zaman ne olacak? NA'nın karesi artı NA üssünün karesi eşittir 64 olarak karşımıza çıkacak. Daha doğrusu şöyle yazalım. 8'in karesi olacak ve o da 64'e karşılık gelecek. Bizden o değeri istiyor idi.